Bizler yakın çevremizden alamadığımız ilgi ve sevginin olumsuz etkisinden yemeden alacağımız hazzın yardımıyla baş etme yoluna gidiyoruz. Yani kendimizi iyi hissetmek için lezzetli yiyeceklere yöneliyoruz. Dolayısıyla yaşadığımız duygusal boşluklar yaşamlarımızı sürekli yeme dürtüsüyle boğuşma moduna sokuyor. İster maziden, ister gelecekten, isterse de günlük hayattan bizi tehdit eden veya rahatsız eden şeyler karşısında kendimizi iyi hissedeceğimiz en ekonomik ve hızlı yöntem olan yemeğe başvuruyoruz. Çözüm oluyor mu peki? Ne yazık. O son künefeyi gümletmelerin sonunda hissettiğimiz o suçluluk duygusu var ya, işte sürekli bu duyguya girip çıkma uzun vadede başka psikolojik sorunlara neden oluyor tabii olarak. Hayat bu. Envai tür hadiseyle karşılaşıyoruz. Neticede yaşadığımız yalnızlık, boşlukta olma, öfke, stres, kaygı, üzüntü, korku gibi istenmeyen duygular bizi fizyolojik açlıktan çok duygusal açlığa sokuyor. Sadece bunlar değil, neşeli ve mutlu olmanın da beslenme üzerinde aynı etkiyi gösterdiğine dair yapılan çalışmalar var. Eyvallah, yani her türlü yiyoruz. Burada size göstermek istediğim şey, fizyolojik açlıkla açlıkmış gibi algılarımızın tamamen birbirinden ayrı olduğu meselesi. Yeme davranışımızın psikolojik bir ihtiyaç tarafı var, eyvallah. Bu nedenle kendimizi öfkeli, stresli ve baskı altında hissettiğimizde her zamankinden fazla yiyoruz. Anlayacağımız üzere bu fizyolojik ihtiyaçtan değil, psikolojik ihtiyaçtan kaynaklanmaktadır. Tam tersi de olduğu oluyor. Yani aşırı heyecanlı veya korku içinde olduğumuzda da bazı insanların yemeden içmeden kesilmesi, yememesi de ruhsal durumumuzun yeme üzerindeki etkisini gösteriyor. Ama ağırlıklı olarak yemenin verdiği hazzı yaşanan olumsuz duygulara bir kalkan olarak kullanıyoruz. İşte mesele bunu ayırt etmek. Bizler istenmeyen duygularla ilgili olan yeme dürtülerini fizyolojik açlık sanıyoruz ve gerçek açlıkla duygusal açlığı birbirinden tam olarak ayıramıyoruz. Bu açıdan yeme dürtümüzle, dolayısıyla kilomuzla ilgili sorunlarımız varsa diyet ve spor bir yere kadar bize yardımcı olabilir, okey. Ama asıl çözüm bizi yemeye iten duyguları fark edebilmektir. Bu bizde ciddi bir bilinç yaratır ve beslenmeye karşı tutumlarımızda yönlendirici olabilir. Sevinsek de üzülsek de bir şekilde kendimizi kontrolsüzce yerken buluyoruz. Sanki zihnimizi bir şey bloke etmiş ve irademizi elimizden almış gibi. Her ne yaşarsak yaşayalım meseleyi bedene indirgeyen bir mekanizma var bizde.
Hayatı devam ettirme derdinde olan bu mekanizma doğal olarak yemekten başka hiçbir şeyi düşünmüyor. Ve lezzetli bir yemek gördüğümüzde ona öyle duygusal anlamlar yüklüyoruz ki bazen yok artık diyoruz yani. Sanki onu yiyince her şey düzelecekmiş gibi her seferinde bizi aynı şekilde ikna etmeyi başarıyor. Videonun başında bahçe ve musluk örneğini vermiştim, hatırladınız mı? İşte benliğimizin bedenimizle ilgili olan bu ilkel yanı az önce söylediğim gibi hayatını devam ettirme güdüsüyle sürekli bilincimizi bloke ediyor. Ama artık benliğimizin aşkın taraflarını görme vakti geldi. Açlık korkusu ile yemeklerin hazları arasında gidip gelen bu kısır döngüyü kırmamız gerekiyor.